Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dust 2'ye devam. Elimiz ısındı, canavar gibiyiz. Bir maç patlayalım dedik. Bir ağlatsınlar bizi, aklımız başımıza gelsin dedik. Takımda bir Türk var, bir selamünaleyküm dedi. Ha, Belali var. Ben direkt mute atıyorum Türk olduğu zaman. B'ye mi gidiyoruz abi? Gidelim, gidelim. Uyarım, takımı uyarım ama mute'yi atarım. Evet. Tıt tıt tıt. Garezim olduğundan değil de anlaşamıyorum. Birisi de bana destek olsa var ya ne tatlı olur be. Eğer midde kimse yoksa CT'den gelen bir tane mermi değiştirirsem sesimi belli ederim. 28 HP'm var zaten. Gelen görmezse vururum. Sesimi duymuş olabilir. Oraya bakmak normal. Bunlar olmuş olabilir. Ya ama bu eli vermememiz lazımdı ya. Çok net girdik. Belki ben dışarı çıkmamalıydım ama benim HP'm azdı ve <laughs> 3 adam vurmuşum zaten. Takım sadece 2 adam vuracak. <laughs> Arkadaşlar oyun 6-2. Adam vuramadım. Hiç vuramadım. Yani garip şekilde öldüm. Çok saçma şekilde öldüm. Normal şekilde öldüm. Adamlar böyle çat diye koydu kafama. Her türlüsünden öldüm yani. Ölümlerimi şöyle bir hızlıca gösteririm size ama. Sen de koş. Vur lan onu. Oğlum uzunum. Ah. Ya böyle bir şey olamaz ama kardeşim zıplayarak falan HS atıyorsun ya. Yani adamlar 4 vs 5 oynuyor ama ben ilk el 3 adam vurdum ve hala ikinciyim. Yani sıkıntı o, anlayın. Sarılı kardeş ne yaptın? Ya P90'lı adamları ölmek var ya canım çok sıkıyor. Ben mi yanlış duydum?
Bakalım. Yani 9 elde 2 el sadece adam vurdum. <laughs> Çok rezil. Ama bakacağız. Yani karşısı 6 el kazandı. 1100 damage atmış. Ben 780 damage attım. Biraz şanssızlık da var tabii de bir bakalım. Bir iki şansım dönerse. Eyvallah. Kral şansım dönerse dedim damage yiyorum ya. Şansım dönerse derken damage yemek de acı. Çok kötü sıkıyorum ya, farkındayım da. Vurdu yine ya. Vurdu yine. Belki uzun gelir adam. Tek şansım o yani, adamın uzun gelmesi. Geldi. Helal. <laughs> Ben de adam vurmaya başladım sonunda. Ben şimdi buraya gitsem buradan adam gelecek. Ben biliyorum kendimi. Bizim adama destek olmaya çalışıyorum da. Abi ya, abi ya, ya nasıl olayların içine denk geliyorum ben böyle anlamıyorum ki. Neyse bu maçtan hala umutluyum. Hani öyle RAM düzelteceğimi, adam vurabileceğime inanıyorum. Biraz modum düştü. Onu hemen yükseltip şimdi. Onu hemen yükseltip. Belki short gelirler. Şöyle birkaç kişi arka arkaya vurur muyum be? Bizim ne dersimiz pistir ha. Bizim ne dersimiz pistir vallahi bu kodum oturturum. <laughs> Gaza geldim. Uzun döndü bence o. Sarılıyı vuracak şimdi.
Aç gözlük böyle bir şey arkadaşlar. Koşacaksınız. Ace atarsam güzel olur aslında. Dur bakalım neredeymiş. Burada değil. Uzun kapıda o zaman. Ya da burada bir yerde, yani kutunun arkasında da uzun kapıda herhalde. Ben bir ace atabilir miyim arkadaşlar? Bir saniye. Bir ace için uğraşıyorum. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Short'ta. Bu eli kaybedersek ben bu kaydı heyecandan vuramadım adamı. Adamı heyecandan vuramadım. O videoyu, bu videonun şimdi short'unu atmak istiyorum. Şimdi düşünürken adamı vururken dördüncüyü vurdum. Dedim short atarım herhalde. Beşinciyi de vurursam ama abi lan kim aldı onu? Ağzınıza sıçayım sizin. <laughs> Aklımda hani short atarım var ama orada çok heyecan yaptım, sıkamadım. Helal belali. Bitti, adam çıktı. Ya bu elin verilmemesi lazımdı. Bu maçın gitmemesi lazım ya. Bende para var ama takım çökük. Tek başıma da alamam ki, o kadar yetenekli değilim. Bir anda birinci olduk ya. Bir 5-7 alırım ama. Yeter yani. Üzücü oldu ya. Bu eli almamız lazımdı. Hayallerim suya düştü ama. AWP var. Aşağıdan gidiyor. Benden bu kadar abi. Oradan fazlasını yapamam. Belalı belki sen yaparsan yaparsın kral.
<laughs> İyi iyi. Güzel oldu. Bir el daha alırsak. Şimdi adamlar kaybetme bonusunu aldı. Keleşleri vardı, AWP'leri vardı. Silah çekemeyecekler. Bir el daha alırsak çok güzel olur. Aslında şu an çekemeyecekler herhalde. AWP'li kesin çekemeyecek de. Kral ben seninle yetişemedim ya belalım.
Throwing fire. Grenade out.
Yanlış tahminde bulunmuşuz.
Laying down smoke. Grenade.
Yanıcıyı atalım. Belki silah almaya gelen vardır.
Incendiary. Smoke.
Bak ağlarım sinirden ya. Şimdi bomba kurdukları için paraları vardır. Oğlum AWP pompalı attım. Ne yapıyorsunuz lan? Bomba kurdukları için paraları... İyi. Tamam.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Uzuna gideceksen sana flash atayım. Belalı kardeşim.
Flashbang. Throwing fire. Fire in the hole. Deploying flashbang.
Onlar da kör. Ve gelmediler sana. Mavili ha yakın tutuyor. Pompalı ile biraz önce bayağı vurmuştu. İşimize gelir. Yeşilli çıktı. Gösteren yok.
Throwing smoke.
Helal ve takım. Belki onun silahı vardır almaya gelen.
Throwing fire.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Sen çılgın mısın ya? Aç köpeklik yapıyorum şu anda. Bomba yok ama.
Throwing flashbang.
Hep korkarım şuralarda birinin olmasından. Sarı taksi o baktı zaten. Kral ben oradan koşayım sen oradan koş. Sakata gelmeyelim. Helal sana be. Lan bu nasıl bir sinsilik? Oğlum buradan gelip B'ye niye kurmuyorsun? Garip. Garip anlar yaşıyoruz.
Move out.
Evet. Oğlum bunu bana kim attı ya? Oo krallar ne yapıyorsunuz ya? Belalı. Belalım. Aradım seni her yerde.
Grenade out.
Oo, korktum bir an düştü sandım.
Incendiary out. Fire in the hole. Grenade.
30 mermim var. Deagle var.
Throwing flashbang.
<laughs> Zaten adam HSC. Hoppala, alalım Deagle'ını. Eyvallah. Buramızı düzelttik. Cillop. O ace'i attık zaten, bir gaza geldim, bir şımardım. Bir tarafım kalktı orada zaten de olsun. Karşı takım da biraz çöküşe geçti gibi. Zaten adam oyundan çıktı. Ben bu maçı yenersem atarım zaten, hiç acımam da. Göstermeyeceksiniz. Bomba bizde zaten. Adam gelecek zaten. Bak HP'leriniz falan da tam sağlam değil. Hiç gerek yok. Aynen öyle ya. Sen oraya bakacaksın. Ha, tamam. Açı sende. Her şey sende. Neyse, bu adam pompalı arkadaş.
Throwing smoke.
Verdikleri ele bak ya. Yani verdikleri ele bak. Ne gerek vardı ki böyle bir şey? Oyunu kazanıyorduk ne güzel. Üzücü ama yapacak bir şey yok.
Grenade out. Laying down smoke. Throwing grenade. Throwing fire.
Şimdi biraz işler kızıştı. Kral hadi ben senin ateş ettiğin yeri görüyorum da ilk mermiyi sen bana neye göre sıktın onu bir de hele be. Ya kral orada sen ne yapıyorsun pompalı ya? Of. Evet arkadaşlar, şu an tekrar maça şey yaptık. Ben bir iki adam daha vurayım, 20'de bitireyim. Damage'im yüksek. Hepsinden yüksek mi değil. Şu adamı geçmem lazım hemen. 10 asistim var ama abi. Çok vurdum da ölmediler.
Incendiary.
Bizim adam midden bakacak. Short'a girdi. Lower'a girdi belalı. Uzun. Ha, tamam, herkes her yerde aslında güzel. Ay, B'ye giriyorlar herhalde. Hadi kardeş seninle çok oyalanma be.
Yok, bu adam nereden çıkacak? Bu adam midden çıkacak ya. Sarılıyı vuracak birazdan. Zınk. Vur o sarılıyı. <laughs> Yok, B'ye geldi. Oyun bitmeden bir adam daha vurursam çok tatlı olacak. Hadi bakalım. Sadece bir adam. Arkadaşlar yaklaşık 8 el göstermişimdir zaten. Adam vuramadım. Yani ondan sonra bir ace ile başladık. Bir şeyler oldu. Parası olmayan mı var? Çene yapıyordum, kusura bakmayın ya.
Incendiary out. Grenade out. Deploying flashbang. Throwing smoke. Throwing fire. Fire in the hole. Deploying flashbang. Throwing fire.
Kral sen oraya mı bakıyorsun? Bak belalı sana güven.
Throwing flashbang.
Kötü attı Allah'tan. Belki geçerken vurabiliriz. Vuramadık. Çok sıkıntılı bir yerdeyim. Allah'tan kimse rushlamadı üstüme. Tamam. İki adamı da vurdum. Hatta iki adam daha vurayım da şanım yürüsün değil mi? <laughs>
Oh yeah, that's beautiful. We did it.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Zevkli bir maç oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.